Bugün çok lezzetli, e, hafif bir atıştırmalık yapıyorum. Tatlı ihtiyacınızı giderecek, kalorisi çok az bir atıştırmalık. Evet, bir kabımı aldım önce. Yulaf ezmesi kullanacağım bunun için. beş dolu kaşık yulaf ezmesini kabın içerisine alıyorum. İsterseniz bunu robotta da çekebilirsiniz ama ben böyle taneli halini seviyorum. Yaklaşık bir kaşık kadar Hindistan cevizi yağı koyacağım. Sağlıklı yağlardan bu da yine. Eğer elinizde yoksa hiç koymanıza da gerek yok. Şöyle bir dolu kaşık kadar ben, e, göz kararı koydum ama kakao ilave ediyorum. Bu da yine zevkinize göre, eğer bitter tatları daha fazla seviyorsanız biraz daha fazla ilave edebilirsiniz. Bir dolu kaşık kadar koydum. iki kaşık kadar pekmez koyuyorum. Eğer çok tatlı sevmiyorsanız bir kaşık da yeterli gelebilir. Keçi boynuzu pekmezi kullandım ben. İstediğiniz herhangi bir pekmezi de kullanabilirsiniz. Dondurucuda vişnelerim vardı. Onları çıkardım. Eğer yoksa yine bunu da koymak zorunda değilsiniz. Ve, e, çiğ, e, kuru yemişlerim vardı. Biraz da portakal kabuğu rendesi. Ben her şeye koyuyorum çok sevdiğim için. Badem, fındık, fıstık ilave ettim içerisine. iki üç çorba kaşığı kadar karışık. Şimdi bunları karıştırıyorum. Çok güzel bir tat. Kahvenin yanında harika. Kalorisi de az bir tatlı. Evet, şöyle iyice karıştırdım. Şimdi streç film geçirdiğim bir tabağa aldım. İsterseniz streç film geçirmek zorunda değilsiniz ama ben acaba sarabilir miyim diye düşündüm önce ya da farklı şekiller verebilir miyim diye. Tabağı şu şekilde yaydım ve dondurucuya bir iki saatliğine gönderiyorum. Çünkü çok kolay şekil verilmiyor bu şekilde. Biraz donarsam daha rahat şekil vereceğim. Direkt böyle de tüketebilirsiniz bir tabağa koyarak tatlı olarak. Ya da şekil vermek istiyorsanız biraz dondurup o şekilde şekiller verebiliriz. Evet, birazcık donmuş. Şimdi biraz daha kolay alabiliyorum. Bir dondurma kaşığı yardımıyla aldım.
Ve kaseme koyuyorum. Atıştırmalıklarım hazır. Afiyet olsun. Kahvenin yanında mükemmel bir tat. Bazen canımız çok tatlı istiyor. E, kalorisi yüksek olduğu için diğerlerini yiyemiyoruz belki ama bu harika, kalorisi az bir tatlı. Afiyet olsun.